Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Ee, posta erkekler, dün yarıştan gelenler bunlar. Ee, tel antrenmanı verirken ee, bakınız nerede o? Bir tane gel gel. Bir tane yavru indi dostlarım. Şöyle hop. Evet Celal Bey. Bakalım Belçika kuşu. Bakınız. Zoom'dan görünebiliyor mu bilmiyorum şeyden. Şöyle yapayım. Evet Celal Bey, kaçakçı sırf sen değilsin. Bak bizim erkek postaların arasına bir tane yavru indi. Tabii bunun sahibini şimdi arayıp bulacağız. Bakalım sahibini arayınca ne diyecek? Ama kuş bitmiş dostlar, bakın. Belçika. Bunlar da benim dün yarıştan gelenler dostlar, bakın. Gel. Durun şunu e, ayrı bir bölmeye kapatalım. Bakınız dostlar, benim burada yerim var. Yakalama kuşlar kesinlikle e, kümese ayak değiremez. Gel. Tabii her zamanki gibi böyle bir hava dostlarım. Hep yavruları gösteriyordum size. Şimdi de şöyle erkekleri göstereyim. Bakınız bunlar e, yarıştan geldikten sonra bir ter idmanı yaptırdım böyle. Şöyle bir bakalım. Yem de alalım. Maşallah. Evet. Gel oğlum. Şöyle çekmek için size biraz göstereyim dostlarım. Bu arada herkes kanalıma hoş geldi dostlar. Baştan e, kaçağın e, yakalayacağız diye e, selam veremedik. Cümleten herkes e, Ergunay Sarı ve bugünkü videosuna hoş gelmiş. Sevgili dostlarım, lütfen e, kanala e, ilginizi çoğaltalım. Lütfen e, abone, like atalım, yorum yazalım. Kanal e, izlenme süresi lazım dostlarım. Hepinizin e, desteğine ihtiyacım var. Gel. Şöyle yemleyeyim de. Bakınız dostlar, bunlar dün yarıştan gelen kuşlarım, e, ekelerim. Normalde ben yerde yemlemiyorum ama e, temin işte o Belçikalı kuş gelince indirdik. Daha doğrusu kendi indi, önüme kadar geldi. Bitmiş hayvan. Bize de sadece biraz yem verip yakalamak kaldı.
Bakınız şu kuşum ayağında çip yok, görüyorsunuz değil mi? Şimdi kamera çekiyorum bilmiyorum. Ee, bir sene sonra evine gelen kuşum dostlarım. Bakınız erkeklerin antrenmanı bitti. Şimdi bunlar beni böyle bekler. Gene tabii şöyle yapalım. Ee, açalım. Gene yağmurlu bir hava. Gel. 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 Hepinizin bildiği üzere dün bunları takip ettiniz. Yarıştan geldiler. Gel oğlum. Gel. Bak namussuz orada kalanları yiyor. Geç lan. Aferin gel. Gel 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 gel. Evet dostlarım, bunların işi de bitti. Şöyle yapalım. Hafif bir ter intmanı arkadaşlar. Anlatabildim mi? Dün yarıştan geldikleri için hemen saldık. Bu arada yavruları çekeyim size. Çekmişken. Gelin bakalım. Gel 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 gel. Ne haber çocuklar? Sen tüyünü düzeltmeye başladın. Arkadaşlar az bir şey kaldı. Görüyorsunuz kümeste ince tüy çok nadir görünüyor. Telek bir tane göremiyorsunuz. Anlatabiliyor muyum dostlarım? Hep bunları anlatmıştım. Nasıl yaptığımızı, nasıl ettiğimizi. Bakınız yemliklerin içinde devamlı benim e, çakıl taşı ve kırmızı taş bulunur. E, şimdi bir dakika. Bakınız dostlar. Dişiler dün yarıştan geldiler. Biliyorsunuz lambasını yakalım bir. Bakınız. Dün yarıştan gelen dişilerimiz. Şimdi bunlara şöyle bir şey yapacağız dostlar. Bunlara da ter itmanı vereceğiz. Bakınız. Şimdi burayı açıyoruz. Bu kapatmamızın sebebini de açıkladım dostlarım. Yoksa dişi dişiye eş alır. Erkek görmediği sürece. Bakınız. Şöyle eğileyim. Bakınız açılma sistemi böyle. Gel. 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 Aşağıda yem vardı. Yemek gittiler herhalde. Ne bakayım. Bakınız evet. Gel. Evet. Arkadaşlar bunlara şimdi hiç yüklenmeden, zorlamadan e, dün yarıştan geldikleri için sadece ter intmanı veriyorum. Yarıştan sonra yapılması gereken de bu zaten. Bakınız yağmur bastırmadan saldım.
Görüyorsunuz değil mi? Hayvanlar dün iki yüz elli, iki yüz elli sekiz demiştim ben dünkü videomda. Meğersem iki yüz altmış iki kilometreymiş dostlar. Görüyorsunuz değil mi? Hiç yarıştan gelmiş gibi değiller. Çekiyorlar. Şöyle yapalım. Evet. Evet. Saatimiz dün e, gösterdim zaten. Şimdi dostlar bakınız. Bu yağmurda, yağmur yağıyor şu anda gene. Dün takip ettiniz, hepsi yarıştan geldi. Yorgunluk belirtisi yok ama dediğim gibi sulukların arkadaşlar geldikten sonra e, elektroliti katıyorum yani. Şimdi bunların on dakika on beş dakika uçması hiç önemli değil. Bu yarıştan sonraki gün. Bunu zorlamayacaksınız. Geldiği zaman çağırıp e, yemini vereceksiniz. Ondan sonra ertesi gün tekrar normal antrenmanlara başlayacaksınız. Bir de şimdi herhalde Perşembe günü gidecek e, kuşlarımız. Havaya bakın dostlar ya. Patladı patlayacak gene. Vallahi çok şikayet ediyorum biliyorum ama ne yapayım. Özledik yani. Şöyle güzel bir havayı özledik burada dostlar. Şu Belçikalı yavru. Şimdi bunun sahibi almaya gelmezse dostlar nasıl bir prosedür uygulanıyor? Söyleyeyim size. Bakınız hayvan gerçekten bitik. Ee, gösterebiliyor mu B yazısını? Evet, Belçika. Bakınız bitik. Şimdi burada işler nasıl yürüyor dostlar? Bunu yakaladığın zaman, numaraya girdiğin zaman e, şu internete e, Belçika'daki derneklerle irtibata geçip sahibini buluyorsun. Sahibi seni aradığı zaman, ben aradığım zaman sahibini anlatıyorum. Bakınız bir grup geldi araya. Böyle böyle geldi diye numarasını söylüyorum. Adam ona göre bakıyor. Ondan sonra diyor ki ben almaya geliyorum veya kuşumu birkaç gün yemle sal. Burada işler böyle yürüyor. Eğer kuş tabii sende o kadar e, kalırsa e, ve gitmezse buradan, ondan sonra adamı arayıp e, bunun ruhsatını, yani şöyle Türkçe karşılığı duplikat diyorlar Hollandaca. E, Eigendomsbewijs diyorlar pardon. Yani kendine ait olduğunu belirten aynı arabanın ruhsatı gibi. Onu alıp üzerine geçiriyorsun arkadaşlar. Ondan sonra şimdi şu anda geçirsen bile yarışamıyorsun. Sadece yavru yarışlarından bir gün önce geçirip üzerine, ondan sonra eğer beğenirsen kümesinde tutuyorsun. Bu işler burada böyle yürüyor dostlar. Bakınız başka bir grup geldi benim kuşların arasına. Görüyorsunuz değil mi dişileri dostlar? Bu sadece ter, ter itmanı. Dün yarıştan geldiler, hepiniz biliyorsunuz. Seyredenler, takip edenler biliyor. Bakınız maşallah yavrular. Artık eke pozisyonuna girmeye başladı dostlarım.
Bakınız. Bin maşallah. Bu arada arkadaşlar lütfen desteğinizi esirgemeyin ya. Lütfen. Her yerde bakılıyoruz. Bakın. Ee, bakın eğer size hitap ediyorsak bir e, beğeni, bir yorum, ne bileyim bir abonelik. Çünkü e, bakılma süresini dolduramadık gitti. Biliyorsunuz YouTube dört bin saat istiyor. Benim de kanalım aslında iki bin yediden beri açık ama eski verileri saymıyor. O eski videolarımın hepsini sildim dostlarım. üç milyonluk, iki milyon yedi yüz elli binlik videolar hep sildim. Çünkü telif hakkı istediler. Arkasında Ebru Gündeş, Ferdi Tayfur, İbrahim Tatlıses müzikleri vardı. O zamanlar tabii YouTuber falan böyle yoktu. Ne bileyim o zaman eğer e, doğru dürüst açıp paralı çevirseydik belki şimdi en öndeki YouTuber'lardan bir tanesi bizdik. Ama bundan şikayetçi değilim. Lütfen yardımcı olun, paylaşın, beğenin, yorum yazın dostlar. Sizden tek istediğim bu. Ben dediğim gibi yalansız dolansız ne yapıyorsam, ne gösteriyorsam, kuşlarıma ne uyguluyorsam size aynısını gösteriyorum birebir arkadaşlar. Haydi güneş, haydi güneş. Aç biraz. Bakınız bunlar dişilerimiz. Hadi güneş. Duydu beni biraz bakınız dostlar. Bu arada taklacı yavrularım ben her sene üç beş yavru alırım arkadaşlar. Beni bilen bilir. Beni oyun kuşlarımı da merak edenler Facebook'tan takip edebilirler. Ergunay Sarı adında. Oradan eklerlerse seyredebilirler yani. Sırf benim esas e, benim esas e, güvercin aşkım e, oyun kuşu Mardin. Onları da geçen videolarında söyledim. Şu arada garajda kalıyorlar. Neyse dostlarım, birazdan bunları içeri çağıracağım. Ondan sonra tekrardan görüşürüz. Evet dostlar, tekrar beraberiz. Aşağı yukarı bir on beş yirmi dakika bir ter idmanı yaptırdık. Bakınız dişilerimiz kümes üstüne gelmeye başladı. Ee, dediğim gibi hiç zorlamayacaksınız yarıştan sonra gelen kuşlarınızı. Ertesi gün tabi. Bakınız bunlar da dişilerim dostlarım. Dün yarışan dişilerimiz. Görüyorsunuz değil mi? En ufak bir... Aha. Vallahi bir yavru daha geliyor ama yabancı bence. Gel. Gel. Hayret. Adımız kaçakçıya çıkacak dostlar. Gel. Bakınız bakınız. Vallahi yavru. Çok tırsmış ama beyler. Gel. Bakınız bakınız. Gel. Hayvan deliriyor beyler bakınız. Benimkilerden mi diyeceğim ama benimkiler olamaz. Kapalı. Gel. Bakınız dostlarım. Şimdi görüyorsunuz değil mi? Antrenmanını yaptırdık, ter idmanını dişilerimizin. Şimdi bunlar şöyle, ben burada yerde yemliyorum. Bakınız dostlar. Çünkü temiz olduğu için kümes. dokuz tane dişim var burada beyler bakınız.
Görüyorsunuz değil mi? Yem bu şekil. Bana soran dostlarım bakınız hazır yıkanmış yem. Ee, kilosu bir euro. yirmi kilosu yirmi euro arkadaşlar. Bakınız içinde neler var. Şöyle göstereyim, tam görebiliyor musunuz mu bilmiyorum. Veya şöyle dışarı çıkayım. Evet dostlarım. Yem bu. Soran dostlarıma. Bu arada yavru benim kuşlar girince gitti. İnşallah sahibine gider. Gel. Bakınız yirmi bir yirmi iki numaranın annesi. Dostlarım aynısı. Görüyorsunuz değil mi? Evet dostlar. Bugün de böyle bir video yaptım size. Çünkü video atmam lazım. Ee, bakılması lazım. Ee, video bakılma süresi lazım. dört bin saat istiyor YouTube. Şu anda iki bin iki bin iki yüz saatteyiz. Lütfen desteğinizi esirgemeyin. Ee, yardımlarınızı esirgemeyin. Bir yorum olsun, ne bileyim bir beğeni olsun. Ee, bir bakma süresi olsun. Lütfen bakınız. Sardırıp izlemeyin lütfen. Dostlarım dediğim gibi lütfen sardırıp izlemeyin videoları. Bakınız kuşlar yemini yedi. Ee, suyunu içenler de oldu. Şimdi biraz bekledikten sonra görüyorsunuz değil mi? Hepsi suyunu da içti zaten. Ondan sonra biraz bekleyip dostlar. Bunları böyle serbest bırakmıyoruz tabi. Bunun amacı da bu. Şimdi şöyle bir yem yesinler. Ben size video çekmek amaçlı göstereyim bunları. Bakınız. Sopayla yere vurduğum zaman dostlarım herkes ee, yerine gitmesi lazım. Bakınız. Gel, gel, gel. Bakınız. Gel. Oraya değil, öbür tarafa, öbür tarafa. Tamam. Bakınız dostlar, hepsi girdi. Şimdi sistem bu. Dostlarım, görüyorsunuz değil mi? Şimdi bunlar bir dahaki salıma kadar ee, yem su görmüyorlar. Anlatabildim mi dostlarım? Şimdi bunların e, yazın tabii şimdi sıcak değil. Bunların önüne sulukları var. Sadece çok sıcak havalara suluk asıyorum. Başka türlü yem vermiyorum. Görüyorsunuz bak hepsi kızgın dişi. Dul yarıştığımız için böyle. Yoksa bunlar birbirine eş alır dostlar. Ve yarışlarda hiçbir şey yapmazlar. Anlatabildim mi? Şimdi bunun işi bitti. Bakınız. Lambayı söndürüyorum ve kapatıyorum. Evet dostlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Yavrudan hiç haber yok. Ne diyorduk biz? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki arkadaşlıklar, dostluklar yerine oynamasın. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Lütfen kanala desteğinizi esirgemeyin.